Merhaba arkadaşlar, bugün on numara beş yıldız içerikle karşınızdayım. Bugün yirmi sekiz bin kupaya kasıyorum videosu çekeceğim. Bu yirmi sekiz bin kupaya kasıyorumun ikinci bölümü olacak. Bu arada dün akşamı bin kupa yaptım Edgar'ı. Yani on numara beş yıldız bir şekilde. Yani hele Brawl Pass kostümü de gelince daha da on numara olacak. Öyle düşünüyorum. Bugün yani her karakterden biraz kasmayı düşünüyorum. Yani hakikaten her karakterden biraz kasacağım. Yani ilk olarak Dynamike alalım. Çünkü biliyorsunuz hareket etmeden maç kazanma challenge videomda bayağı bir yani şey olmuştum. Kaybetmiştim falan fistan. Burada üçleme ile bir Dynamike gider. Deneyelim yani. Niye denemeyelim ki? Yani kasabilirsek bir beş yüz elliye kasmayı düşünüyorum. Yani bu video uzun olacak. Önceki video gibi kısa olmayacak yani. Nereden baksam bir yirmi dakika falan fistan. Başladı maç. Şöyle buradan yükü alalım. Takım arkadaşlarına yardım edelim. Birine tuttursak aslında alırız ama tutturamadık. Şöyle. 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 Güzel, güzel, güzel. on numara bir şekilde ikisini de aldım. Eh işte diyelim. Yani kötü oldu. Hem ölmese on numara olur. Yani onun dışında falan fistan oluyor. Fiştan, fiştan. Yani bir dakika, bir dakika. Lan ne oluyor? Bir dakika. Şöyle. Şöyle kutuları alalım. Güzel, güzel. iki üç olduk. Şöyle buradan tutturabilsek iyi olur. Tutturduk. Şöyle güzel. Öldü Cordelius. Şu üçü alsa aslında güzel yani. Ölme. Ölme, ölme. Bir dakika, bir dakika. Güzel, güzel. on numara beş yıldız bir şekilde aldık. Güzel.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yani güzel güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle tutturabilsem on numara beş yıldız. Bir şekilde aldık. Ve beş yüz kırk üç. Aynı zamanda buradan görevler de tamamlanıyor. Bakalım ne kadar kalmış Brawl Pass kostümüne. Yani bunu saymayalım zaten yüz, bin, iki bin, oradan beş yüz bin, aa, yani bin dört yüz falan yani. Hesaplarıma göre bin dört yüz, yani bin dört yüz otuz falan tahminen. Yani bin dört yüz elli falan da olabilir. Onun üstüne de bir iki tane daha görev yaparsam alacağım Brawl Pass kostümünü. Zaten acelesi yok yani. Kaç gün var daha Brawl Pass'in bitmesine. Ama yine de şimdiden alayım yani, rahat olayım. Hem e, bonus ödülleri de alırım. Belki bonus ödüllerden efsane çıkar yani. Bir dakika ya. Ölme. Ölme. Bir dakika ölme. Güzel. Ölmedi. Şunu aslında öldürebilsem on numara oldu. Evet. Ve uh, Edgar var. Edgar'a uzaktan uzaktan vuralım. Meg geliyor. Ulti açsak on numara. Açamasak kötü. Şöyle aslında aksesuarı değdirsek aldık rahat ama bir dakika. Kötü oldu. Kötü oldu. Yani ölecek. Öldü. on numara bir şekilde bence bu maçı kazanacağız. Bu arada arkadaşlar e, yorumlara yazın. Diğer videoda e, hangi karakteri kasayım, hangi modda oynayayım falan fistan diye. Yani ben düşünüyorum Grey, aslında Grey kasıyorum diye olabilir. Yani yedi yüz kupaya falan kasarım. Sonra da bir süreliğine bırakırım gibi düşünüyorum ya hani. Öldü. Neyse. Diğer karakterimize geçelim. Şöyle hangi karakteri geçebiliriz? Aa, Buzz aslında olur da bir dakika ya. Hmm, Colt da olabilir. Ne olabilir? Ne olabilir? Bir düşünelim. Bence Larry ile Lawrie. Bence e, bir kupaya kasma videoları mesela yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, yani yetmiş bin de olur. Yani o videolar bence daha iyi. Çünkü e, mesela bir karakteri kastığımız videoda sadece o karakteri kasıyoruz. Ama mesela bir kupaya veya yani anladığınız siz o kupaya kastığımızda ise yani birden fazla karakteri kastığım için daha iyi bence. Yani ben öyle düşünüyorum.
Ama bir şey de var ki yani o şey yaptığımızda daha çok montaj falan fistana gidiyor. Yani buradan görünmüyor ama şimdi ben en az otuz otuz altı dakika montaj, on dakika falan da Canva'da şey fotoğrafını, yani kapak fotoğrafını yapsam hem bayağı zaman gidecek. Orası belli. En azından like atın da sevinelim birader ya. Konuyu buradan buraya nasıl getirdim onu anlamış değilim. Ama yine like at. Abone ol. Yani attıysan teşekkürler. Atmadıysan da teşekkürler. Ulti. Güzel. Öldü. Yani Dynamike ölmese on numara olur. Yani çevirir miyiz? Çevirir miyiz diye bir düşünmedim değil. Şöyle aslında Edgar iyi oynasa, böyle iyi hasar verse, iyi şey yapsa yaparız. Yok, yapamayız. Atla. Sen bunu bir al. Yok, alama. Koş koş, sıvış ule sıvış gu. Neyse. En azından ikinci olduk. İyi tarafından bakın ya o ne. Görevin de zaten bitmesine az kaldı. Şöyle Larry ile Lowry ile devam edelim. Güzel. dokuz yüz kupa olduk. Son yüz kupa kaldı. Yani elli kupasını kasarım yani. Videodan önce otuz kırk kupasını kasarım. Sonra da sabah veya bilmiyorum yani bir arada yirmi sekiz bin kupa oldum videosu gelir. Bundan sonrasını bilmiyorum <laughs> yani. Ama bu aralar mesela videolarıma bakıyorum, bayağı kupa kasıyorum. Yani ilk videomda yirmi altı bin beş yüz altmış dokuzdum. Şimdi bildiğin yirmi sekiz bin oluyorum. Yani o kadar da gün ara yok yani, üç dört hafta. üç dört haftada bu kadar gelişmem bence on numara beş yıldız bir şey. Yani tabii Brawl Pass'ten gelen ödüllerle falan oldu ama yine de emek de var. O yüzden bence iyi. üç dört haftada üç bin kupaya yakın kasmak. Şöyle. Bir dakika, ulti aslında alabilsek on numara olur yani. Güzel. Yani en sevdiğim aksesuar olabilir bu. Çünkü zor zamanlarda mesela bir yere sıkıştığında hem sana can veriyor hem de yerini değiştirerek rakibin yönünü şaşırtıyor.
Yani böyle durum. Anladınız mı? Anladınız bence. Şöyle mesela hazır. Anladınız mı? Bir dakika. Şöyle. Atlayacak. Atlayacak. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki atlayacak. Bakın böyle durumlarda ihtimal <laughs> var diyelim. Yani Edgar Hypercharge kullandı diye öyle oldu. Yani normalde öyle olma ihtimali bayağı az ihtimal. Sadece Hypercharge'ı kullandı diye oldu diyorum. Bahane değil. Anlayın, bahane değil. Neyse. Öldürebilirsek on numara olur aslında. Bir dakika. Güzel. Ulti de açıldı. Yani on numara beş yıldız bir şey bu. sekiz, yedi, altı, ölme, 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 rap oldu. Yeah. Ve güzel. Ne ara öldüm ya? Bir dakika. Hala ihtimal var. Hala ihtimal var. Hala ihtimal var. Yokmuş. Yani aslında böyle biraz daha sıksa, dondursa daha iyi olurdu ama yani canı sağ olsun, ne diyeyim. Şöyle buradan da iki kademe açıldı. on numara beş yıldız bir şekilde. Ve altınım iki bin, iki bin ne lan? üç bin altı yüz altınım oldu. on numara bir şekilde ve oyuncu simgesi geldi. Güzel. Yani bakalım içinden ne çıkacak da Star hediyesinden bir şey çıkmadı ya. Mortis Pro'su. Bakayım bir dakika hesabına. Yok ya, yürü git. Yani hiç bakmaya değmez. yüzde yüz savaş topu oynatsak bir git lan git. Bir dakika şey yapmalıyım. Neydi o? Bir yerden şimdi rahatsız etme yap yapabiliyorduk ya. Nereden yapılıyor diye rahatsız etme. Unuttum ya, o kadar çok kullanmadım ki yani. Belki en az beş yıl. beş yıl ne lan? üç yıldır oynuyorum ama. <clears throat> Yani e, belki de bir yıldır kullanmıyorum. İlk beş yıl yani sallamadır. <laughs> Komik değil mi? Yani komik değil. Niye buraya geldiğim hakkında bir gram fikrim yok. Neyse devam devam devam. Devam devam.
Bir dakika. Mikrofon. Mikrofon. Galiba duyuyor. İnşallah. Şimdi, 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 şimdi şöyle rahatlıkla aldım. Botsun sen, botsun ulan. Bot, bot. Yani ben de böyle bir toksikim. Yani şimdi toksik değilim ama zamanında toksiktim ben. Beni bilmezsiniz he. Zamanında bayağı toksiktim. Öyle toksiktim ki anlatamam. Dakika bir dislike atıyordum. Da öldüm lan. Kötü oldu. Konuşurken öldüm tabii. Yani bahane. Neyse. Yani anladınız siz. Bayağı toksiktim zamanında. Sonradan değişti. Neyse. Şöyle burada Poco var. Bunun bir içinden geçelim. Samuray bıçağı gibi. Çünkü rahat rakip. Onu bir alalım. Cepte olsun. Zorladığına bakmayın. Kolay. Lan aksesuara basamadım. Kötü oldu lan. Aslında aksesuara bassam alacağım rahat. Neyse. Şöyle şimdi tek hesaplaşmada görev var mı? Bir dakika. Yokmuş. Kötü oldu. Neyse bir Lady ile Lowry'i bir beş yüz kupa yapalım. Ondan sonra ee, bilmiyorum yani beş yüz kupa yapalım şimdilik. Böyle olduğunda da bilmem kaçıncı beş yüz kupam olacak. Bak bu. Bunu yazdım bir kenara. Unutmadım he. İntikamımı alacağım. Lan. İntikamımı alamadım. Kötü oldu. <laughs> Neyse. Neyse devam edelim. <sighs> Neyse devam edelim. Şöyle. üç üç gayet iyi. Kimse gelmezse on numara. Yani. Yani birisi gelmese olmaz. Lan ne yaptın? Aa. La botum ben. Bu ne ya? Bu ne? Çok kötü.
Şöyle yükü alalım. on numara bir şekilde. Şurada da Ember, Amber var. Emberito. El Primo kim oldu? Gibi daha doğrusu. Öleceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aldık, güzel. Aldık. <laughs> Adamları deştik yalı. Tık, tık, tık. on numara. Şöyle havalı editteymiş gibi hissettim. Ne oldu lan Dog? Yani o beni öldüren kişi değilsin ama bütün Dog oynayanlardan nefret ediyorum. O derece. Çünkü ne zaman atıcıyla veya o kadar güçlü olmayan karakterle girsem Dog benim içimden geçiyor birader. Ben de öyle olduğundan aldım sayılır intikamımı. E, e, yani. <laughs> Neyse. Ve dört yüz seksen oldu. Son doksan kupa kaldı. yirmi sekiz bin kupaya. Yani belirteyim, bu video yirmi sekiz bin kupa yapmayacağım. Diğer video yapacağım. Yani neden diye sorarsanız içerik gider. Yani zaten yirmi sekiz bin kupa kasıyorumun final bölümü bu. Yani iyi bir seriydi. <laughs> Çok kısa bir seri. Sanki yüz bölüm, iki yüz bölüm bu seri yapmış gibi. Yani o kadar şey o yapmayın yani. Zaten o kadar uzun olmayan bir seri. Bu bölüm final. Bence seven yoktur ama sevenler de bence üzülmüştür. Niye üzülmüştür ki? Neyse. Bundan sonra da yirmi dokuz bin kupa kasıyorum videosu. Gelir mi? Yani as aslında diyecektim. Neyse. Neyse devam edelim. Ne diyorum yani yirmi sekiz binden sonra yetmiş bin kupa kasıyorum videosu çekeceğim falan fistan işte yani. Şöyle biraz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulti kas, ulti, ulti, ulti ki, baklava ki. Şöyle durumlar için saklıyorum ki. Yok olamadı ki. Eksi yedim ki, baklava ki, fıştırı ki. Neyse devam edelim.
Bir dakika. Diyor musunuz? Ses deneme bir iki üç otuz bir. Ahem. Ses duyuluyor galiba. Şöyle yükü alalım. Poco'yu alır mıyız diye bir sorguladım kendimi. Kanka. Lan o kadar yük var. Sana yöneldim. Sen de bana mısın demiyorsun. Bir dakika. Şu, a, niye? Lan ben oto bastığımda niye kutuya nişan alıyor ya? Hakikaten oto basmak o kadar böyle şansa bağlı ki. Çünkü mesela ben buradaki Poco'ya vurmak istiyorum. Oto bastığımda kutuya nişan alıyor. Güzel. Neyse şöyle buradan değdir. Değdir. Değdi. on numara. Şöyle beş yük olduk. Şöyle on numara. Her şey böyle on numara. Fış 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 on numara. At. At. Uzaktan uzaktan ateş et. <laughs> Çok kolay oldu ya. Bayağı kolay oldu. Yani bu video Lily ile Lovren'in ustalığını bile alabiliriz yani. Aslında bu şey neydi o adı? Ee, bunun aslında ustalığı bayağı iyiymiş ya. Burada kanun benim. Bayağı havalı bir şey yani. Ustalık. Çünkü Tüsense şimdi maça giriyor. Veya mesela başka birinin yanında gösteriyorsunuz mesela. Bayağı havalı bir şey. Yani gösteriyorsunuz. Benim burada kanun benim ustalığım var. Yani bence havalı olur. Niye olmasın ki? Yani bu şey bile bence yani. Yani simgesi o kadar iyi değil ama bu ve ustalığı bence on numara. Yani etli et et <clears throat> bildiniz, anladınız. Kık. Oldu. Neyse etkinlik gitmeden yani kasabildiğim kadar kasmayı düşünüyorum da bir, bir dakika salın be beni. Bir etkinlik demişken topluluk etkinliğine bakalım. Yani kasmışlar bayağı. Hele yüzde beş yüzden sonra eh, efsane bir star hediyesi var. Düşünsenize içinden bin kredi çıkıyor veya iki bin veya bir şey karakter çıkıyor. on numara beş yıldız olur. Neyse devam.
Son maç. Yani beş yüz, beş yüz kupa için değil, videonun son maçı. Ve karşıya Kaze attı. Yani zorlanacağız ama alırız. Niye almayalım ki? Yani iyi oynarsak alırız. Şöyle uzaktan uzaktan bir saldıralım. Oh. Yani ayıp ettin. Çok pis ayıp ettin. Hop. Az kala telefon düşüyordu birader. <laughs> Aa. Kötü oldu. Hmm. Neyse ya, bitirelim. <sighs> Videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ünlü kapanışımızı yaparız ve